Merhabalar. Me, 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 mer merhabalar. Yine sesim gelmiyor. Sesim gelmiyor, evet. Bir uygulama indirdim. Ne uygulaması diye soracaksınız. Su içme uygulaması. Peki neden? Ne gerek var yani? Sen su içtiğini takip edemiyor musun? Bu kadar mı gerizekalısın? Evet. Bu kadar gerizekalıyım. Su içme miktarım e, doktorlara göre üç ila dört litre arasında olması gerekiyormuş. Ben kimim? Ve neden Afrika'daki bütün suyu günde tüketmem gerekiyor? Dünya yuvarlak diyen bununla açık. <laughs> E, görüntülenmelere baktım. elli beş görüntülenme en son video. Bakın elli beş görüntülenmeyi kendim bile kasmış olabilirim. E, lütfen bir iki kişi de fark etsin ve desin ki oh, bu çok iyi vlog çekiyor desin. Çünkü muhteşem vlog çekiyorum. Ee, lütfen bunu fark edin artık. Sirius. Ne kadar çok seviyorsun beni. Ya yazık çocuk işkence çekiyor. <laughs> Küçük almışsın. Ten rengi farkına bak. Böyle yap, şöyle yap. İşte budur ya. İşte. Evet, dedemgillerdeyiz. Bu da
Oğlum bir dur şuna. İşim var bak.
babaannem. Televizyon. Ben.
Baban ama öyle beyaz normal.
Annem, babam, dedem, babaannem.
Güneş yanı. Ben Murat'la beraber koyarım.
Burnum. Burun. Koyu sohbet. Koyu sohbet.
Tamam. Öyle yapma ya. Akım falan mı?
Burnun giriyor anne. <laughs> Selamun aleyküm, aleyküm selam. Canım aşırı bir şekilde sufle çekti. Yani sufle yapmam gerekiyor. Ve evimde hiçbir şey yok. TikTok'tan gördüğüm kadarıyla bir şeyler yapabilirim. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Şöyle bir şey oldu. Çok sufleye benzemedi. Kek olmuş lan bu.
Selam.
Merhaba. Annem dedi ki doğru düzgün çek dedi. Yerime de çekme dedi. <laughs> O yüzden yüzünüzü çek. <laughs> Selam ver. Selam ver. Selam ver. Tamam. Selam ver. <laughs> Siz oynarsınız.
Alttan çekme.
Alışır kalbim.
Kız da benim götüm.
Lan iki kişi mi oynuyorsunuz?
Bak gördün ee, şey neydi ismi?
Ne?
Bir tane adam yazmış yorumlarımıza.
Aa, kim?
Evet, o adam kim? Ortaya attım şu an. Videoyu bile başlatmamışlar.
Basmamış olabilirim bak. <laughs> Ne oynuyorsunuz ya? Neden çekeyim o zaman?
Olmaz böyle. Birileri yere düş.
İşte bu.
Ay abi. Toplantı.
Top derken Ferhat'tan mı bahsediyorsunuz, Esma'dan mı?
Benden bahsediyorum.
Oğlum bunu...
Arkadaşlar toplu şeker. Sümeyye'nin dramı. Sümeyye'yi çekeceğim.
Ben gördüm.
Bak gördüğünüz gibi mikrofonda ben kayboldum.
Lisi kanka gel. Sen ne olsun istiyorsun?
Şu an şey gibi hissediyorum. Anneme telefon tutan ben.
Yes.
<laughs> Rahat etsin.
Tamam tamam kanka, para veririm ben sana. <laughs> Annem arıyor. E, çantan kimden? Ay kimden demişim. Çantan nereden?
Babaannemden.
<laughs> Bana bahset dostum paradan. Hedef ben miyim lan?
Geliyorum.
Dur be. Hadi yap.
Ya.
<laughs> Gerizekalı.
Onu atıp geri tutmak lazım.
Ha, öyle mi olacak?
Öyle olsun.
Ay yol öyle yapma. Ben buna zaafım var bilmiyor musun? Gelmekte olanlar geliyor. Bakın.
Anneciğim.
Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan.
İn bakayım. Dur, hepimizin inmesi gerekiyor. İnin bakalım.
Niye?
Neden?
Araba indi aşağıya.
Araba aşağıda mı?
İnsene.
Açsın Allah aşkına. Ferhat Efe çıkmıyor ki.
Çıktım.
Boça da olmuş.
Baba her paça da olmuş.
Götümü çekme lütfen.
<laughs> Babaanne bir şey söyleyecek olsaydın herkese ne söylerdin?
Ha, e, hayırlı yolculuklar diliyorum. Sizi çok seviyoruz. E, Ferhat'tan e, güzel bir şarkı diliyoruz.
Hadi Ferhat söyle. Bence kötü olmadı. Merhabalar. Me, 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 mer merhabalar. Bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem bir geçiş değil mi? Okul forması giyiniyorum. Okula gittiğimden değil. Belediye başkanını görecekmişiz. Arkadaşlar su içmeyi unutmayın. Bir saatlik yolumuz var. Yolumuz uzun. Daha. Nasıl hissediyorsun? Gibi. Bir rüzgarda bir şöyle şöyle şöyle. Şöyle bok gibi. Ha tamam değil. Ya rüzgar sanki böyle beni alıyor götürüyor. Bekliyor. Tabii.
Bakayım bakayım. Bakayım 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 bakayım.
Zaman ayırın.
Aç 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 çıkar çıkar çıkar. Göster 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 göster. Ya şu karizmaya bak.
Vallahi.
Getir seninkini de açalım. Ama sana
Benimkinden. Adım var yazıyor. Doğru. <laughs> Doğru şekilde yazıyor.
Oo, çok tebrikler gerçekten.
Yeterli bu arada.
bence de.
Vallahi çok orijinal bir hediye. Sona kadar.
Gerçekten. Bıçağa bak, bıçağa işte hak ettik aldık.
Benimkiler karnı açken insanı durmuyorlar. Yemek yedikleri an hemen.